Günaydın.
Şimdi giyindim bu şekilde. Bu atletimi giydim. Altıma da tayt giydim. Şimdi kremlerimi sürüp çıkacağım. Spora gideceğiz. Saçlarımın da bu arada böyle doğal hali. Gece duş alıp yapmıştım. Hazırım.
Şimdi sabah bunları yıkamıştım. Spordan geldikten sonra. Spor kıyafetlerimi bunları yerleştirmem gerekiyor. Ay, odam dağınık. Şu taraf daha dağınık da. 15 dakikada atmıştım. İyi oldu. Bunları koyayım. Evde giydiğim spor şeylerini de yıkamıştım. Onlar da burada. Ve buralar dağınık. Burada kamera şeylerim var. Bunlar asla yeri yok. Şunları.
Buzluğu ne yaptın?
Ne yapayım, ne zaman
Nisa, yeni kaplan kirli mavi tişörtü giy. O da bence güzel oldu. Araya kemerlerden
Korkunç. Korkunç.
O kemerlerden birini takacağım.
Hadi tişört al. Tamam, geliyorum hadi. Abi çok alakasız ya. Ne abla kurban olayım. Ay kezban gibi oldum.
Şu an isilsevgi bekliyorum. Aşırı sıcak.
Evet.
Ankara hiç böyle olmamıştı.
Evet.
Aşırı sıcak. Şu an biz sırf klima var diye AVM'ye gidiyoruz.
Sen kapıyı da kapattın. Hadi.
Klima var diye.
Of saçım ya spordan geldim ya. Ya İngilizce özel isimlerde Olmadığın için mi? Efendim?
Niye gidiyorsun?
Yavrum yavrum.
Ya Devrilmiyor bu.
Ne oldu canım? Bismillah. Yani çünkü günaydın. Şu an saçlarım nasıl hiç bilmiyorum. Dün gece yatmadan duş almıştım ve <laughs> uyandığımda böyleydi saçlarım.
Aynen. Şu an yine dışarısı esiyor ya. Ha sen aynen hadi gel git. Aşırı sıcak. Aa, çok sıcak.
İyi bayağı
Normal. Menümüzde ne var?
Çok kendine geldim.
Yok şu kuşlar biraz ha. Bundan ne lazım bu arada?
Kıymalı.
Hiç güzel değil yani. Sen çok pislik bir insansın.
Ben sana aldım zaten.
Sırf benim diyetimi bozmak için aldın var ya.
Ne alaka kızım?
Çok kötüsün ya. Çok acıklı. Yeter. Ben yoğurt yiyeceğim. Yoğurtlarımızı da göstereyim mi? Bir şeyler düşüyor.
Aman dayak.
İstiyor musun? Hangisini?
Korkuyorum bundan. Aç ikisini de aç.
Şu an sen. Ama sen şu an beraber yiyelim.
Yiyorum canım, açım zaten. Yiyorum aç.
Değil miymiş?
Böyle oluyor aslında, yakın da.
Ya metro ile daha hızlı gelirdim mesela. <laughs>
Evet bu arada.
Bu hurmalı olan. Bence kötü.
Hayır ya, bu benim sevdiğim değildi. Ama kötü değil bence.
Bence kötü.
Buradan kesin kötü çıkıyor.
Hem de uf, çok güzel. Ama ben bunu beğenmedim. Bunu arıyorum. Ne yaptın? Şimdi geldik. Ve çok yoruldum. Bugün kıyafetlerim güzeldi.
Ay, çok güzeldi bugün.
Evet, ben de aynı şeyi söylüyordum. Bugün güzeldim diyordum.
Evet bugün aç.
Abla. <laughs> Neyse, iyiyiz.
Bugün çok güzeldik. Bu kısmı koyma bence.
Evet. Düştüğünü mü?
Hayır. Bugün çok güzeldik dediğimi.
Koyayım ya. Güzeldik işte.
Neyse güzeldi. Yani bence güzel bir gün de geçirebilirdik.
Öyle. Ablamın elbisesini çok sevmiyorum ama.
Yakışıyor bence.
Öyle ben.
Bence yaza çok uygun.
Nasıl bir gündü peki? Nasıl bir gündü?
Berbat.
Of.
Ya bence güzel olabilirdi.
Neyse biz
Her şeyi çok güzel planlamıştık.
aldığımız şeyleri yiyebilir miyiz?
Ye ya, ne yapacaksın kızım?
<laughs> Sen de ye.
Saklayacağım.
Sen de ye.
Ye. Yiyelim.
<laughs> Öyle böyle aynadan çekiyordum.
Sinir oldum ya.
Hadi kapatıyorum, görüşürüz. Bir şeyler yapacağım şimdi. Belki kitap okurum. Biraz kitaba başladım. Burada kitaba başladım. <laughs> Arabada okudum. Evet. Seni beklerken okudum. Öyle bir... Şimdi mutfağa gidip aldığım şeylerden yiyeceğim. Çünkü ben humus çok seviyorum ve humus almıştık. Fileden. Tabii onlar ablamın odasına. Getireyim, yiyelim. Sonra ne olmuş? Şimdi bunlardan almıştık. İkisinin de tadı çok benzerdi. Bu şeftali, bu da bergamotlu ama kötülerdi. Yani böyle biraz garip bir acı tatları var. Ama zaten içmedik. Bir de hızlı soğudular. Canım kaju çekmişti. Ablam kendine börek almıştı. Ben böyle şeyler yemiyorum artık. Bunu aşırı seviyorum. Çok güzel.